Kafayı yiyeceğim ya.
Çok sıkıldım.
Ben Kafayı yiyeceğim ya.
Gerçekten sıkıldım yani.
Merhaba arkadaşlar. Tekrardan yeniden again. Dopamin detoksunda ilk haftamı bitirmiş bulunmaktayım. Onun şerefine bir video patlatayım dedim. Açtım kamerayı, <laughs> tamam mı? Ay ne kadar kötü cringe oldum. Şimdi şöyle. Öncelikle dopamin detoksu nasıl gidiyor onu anlatayım. Tamam mı sizlere? Videom kaç izlendi bilmiyorum ama bayağı tuttuğunu biliyorum. En son duyduğum duyumlara göre 3.500 izlenmiş ve oldum, tamam mı? Yani nasıl yani dedim. Çok heyecan yaptım. Ve dopamin detoksa devam etme sebebim de bu tamamen. Çünkü 3.500 insan beni izlemiş. Ben şey yapamam yani, anlıyor musunuz? Hani bırakamam. Neyse. Şimdi şöyle. Detoks çok kötü gidiyor. İğrenç gidiyor abi. Gerçekten iğrenç gidiyor, tamam mı? Hani zorlanıyorum. Ama bu nedenini çözdüm. Sadece duvar izledim. Bir hafta boyunca. Sadece bakın. Bir haftadır böyleyim. Nedenini çözdüm. Nedeni de şu. Benim bu detoks işi tam sınavlarımın bitimine denk geldi. Yani şeye denk geldi. Son birkaç, 2-3 tane sınavım vardı. Onlara denk geldi. Ve ben hep şöyle olurum. Sınavlarım biter, sınav haftam biter. Ben rahat. Dizi izlerim. Sadece dizi izlerim, tamam mı? Telefona bakarım. Dizi izlerim. Abur cubur yerim, <laughs> tamam mı? Ve benim yapacağım her şey yasaklandı. O yüzden ben sadece duvara baktım. <laughs> O yüzden çok zor geçti ilk haftam. Çünkü hani kitap okumak bile istemediğim bir dönemde oluyorum. Bir haftalık vesaire bir süre. Kitap bile okumak istemiyorum. O yüzden çok zorlandım bu detoks yaparken. Neyse, Çalıkuşu'nu bitireceğim. Bunu söyleyeyim. Çalıkuşu'nu zaten şu an şuraya falan kadar geldim galiba yani. Bilmiyorum. Çalıkuşu'nu bitireceğim zaten. Bu haftada itibaren biraz daha toplandım yani, onu söyleyeyim de. Hani bugün daha iyi hissettim kendimi. Zaten sınavlarım vardı. Onları da bitirdikten sonra artık biraz daha okeyledim yani. Kitap falan okurum. Ajanda doldururum. Paragraf falan çözerim yani. Ama bu bir hafta boyunca ben zaten kendimi kapatıyordum. Yani hiç dersle ilgili hiçbir şey yapmak istemiyordum. Yani hiçbir bana yarar sağlayacak hiçbir şey yapmak istemiyordum. O yüzden de çok zorlandım. Neyse. Ama ondan sonra daha iyi geçecek. Onu düşünüyorum. Onu umuyorum. Bundan sonrası muhtemelen vlog çekerim. Bundan öncekini çekmeme sebebim gerçekten hiçbir şey yapmamamdı. Ve konuşacak da enerjim yoktu yani. Neyse. Bu kadardı. Sonra kaldı 3 haftam. Son 15 tatilim çok zorlanacak, onu söyleyeyim. Gerçekten o zaman çok zorlanacağım. Çünkü film falan izlemek isteyeceğim arkadaşlarla. Neyse, onu o zaman düşünürüz. Bu hafta tekrar vlog çekerim. Telefon bende olduğu sürece. Çünkü genelde evde bırakıyorum. Neyse. Görüşürüz.
Maça gideceğiz yarın. Şu an günlerden çarşamba. Bu haftanın ortasındayken küçük bir video çekeyim dedim. Güzel gidiyor haftam. Haber vermek istedim. Öyle devam. Merhabalar. Şimdi Ecrin'le beraberiz. Ecrin, detoksun nasıl gidiyor?
Şu an, şu an
Yarışmacılardan biri Ecrin. Ecrin'in kanalına şuradan veya şuradan <laughs> ulaşabilirsiniz.
Arkadaşlar benim detoksum çok iyi gidiyor. Çünkü daha boş bir günüm olmadı. Yani her günüm dolu geçti. Evde oldum sadece bir gün oldu. O yüzden şu an süper gidiyorum ve bu yarışmanın kazananı ben olacağımı düşünüyorum.
Ben de sen olacağını düşünüyorum.
<laughs> Çünkü yani hem zorlayan bir şey yok hem de dediğim gibi boş olduğum bir vakit önümdeki zamanlarda da yok. Şu an gayet iyi gidiyorum. Bunları tokatlayacağım. Umarım bu arada Zeynep de sandığımdan daha dayanıklı çıktı.
Zeynep gerçekten iyi dayanmaya başladı.
Yani gerçekten şu an korkmaya başladım.
Ben de, bir de bizim iddiamız var şey arasında. Ecrin'le ikimiz Zeynep'in kazanamayacağını düşünüyoruz. O yüzden eğer Zeynep kazanırsa ona McDonald's alacağız. O kaybederse o bizi alacak.
Bana almak istiyorum. Bence biz almayacağız. Almazsak ne olabilir ki?
Kanka arkadaşlık keseriz. Bir şey olmaz.
Zaten amacım <laughs> şey diyeceğim bu arada. Dün ne yedin?
Dün kanka seni öldüreceğim zaten.
Hı, ne yedin?
Yumurtalı patates yedim abi.
Oh, bu arada çok güzel bir şey yumurta patates.
Kanka akşam yemeğini yemek istemiyorum ya ben.
Ne? Ben bu arada her gün yerim bıkmadan. Yumurtalı patates en sevdiğim yemek. Ve yenir.
Kanka zaten çok güzel bir şey ama arkadaşlar beni bu detoks iyi etkilemiyor.
Ya.
Ben 3 gündür ekmek yiyorum. Bugün ekmek yememek için evde yiyeyim dedim. Bir şey yemedim. Poğaça yiyeceğim. Yine ekmek yiyeceğim yani.
Ne yapayım? Ne yapayım? Dün neyse en azından gidip dedim ki pizza alırsa dedim şimdi. O yüzden.
Almadım. Bu detoks en çok beni etkiliyor. 17 kilo daha kaybettim.
<laughs> 20 kiloya düştüm.
<laughs> 20 kilo oldu.
Ben de kilo alıyorum kanka. Şey yaptım.
Body shaming yaptım.
Ben kilo alıyorum. Vermiyorum kilo. Yedikçe yiyorum hala da.
Abi nasıl olabilir ya?
Bilmiyorum öyleyse belki iki tane sandviç yediğim için olabilir. Bak. Bak. Bak iki tane sandviç böyle.
Oha. Oha, bende ne var? Bakın cebimde.
Ne yapacağız şimdi? He.
<gasps> Neyse, bir de bu benim telefonum. Neyse, hadi görüşürüz, kapatıyorum. Detoksum hakkında düşünün. Konuşsana İmran.
Kanki. Detoks yapmayın ya. Ne işe yaradı? Ben sana soruyorum.
Çok iyiyim.
Çok iyiyim ha. Video çekmeyi biliyorum.
Çok iyiyim.
Dopamin detoksu yalan olmadı mı şimdi?
Olmadı. Saniye de çekiyor.
Saniye çeker oğlum. Sen saniye misin? YouTube'dan gördüğün işi yapma.
Bu dopamin bloğu mu?
Hı.
Vlogu. Bu adamı çekeceğim, bu adamı.
Dopamin.
Helal kanki. İşte bu.
Kaan, YouTube videoma çıkacak mısın?
Gel gel çık lan. Şiir yazmayı biliyorsun, gel şiirini göster.
Emin misin? Yüzünü sansürlerim.
Kaan da çek.
Blurlarım.
Kalk ama.
Misal.
Dopamin detoksu hiçbir işe yaramıyor.
İmran konuşmayacak.
Boş iş. Boşuna yapmışsın. Hiçbir işine yaramıyor.
Bu arada katılıyorum. Ben de şu an dopamindeyim ve... Niye böyle bakıyorsun oğlum, manyak mısın?
Neyse. Onun dışında dün müzik dersinde müzik dinlemedi. Dopamin detoksun olduğu için. Yani hiçbir işe yaramıyor. Aklı olmayan insanlar yapabilir. Kendi kontrol edemeyen insanlar yapabilir. Ben evrenin en iyisiyim. Benim yapmama gerek yok. Sen yapmaya devam edebilirsin. Annem baban izliyor mu bu videoları?
Bilmem, belki izlerler ileride.
Kızınız çok doğru bir şeyler yapmış. Şurayı çekmen lazım. Kızınız çok doğru işler yapmış. Tebrik ediyorum. Hayatında başarılarının devamını diliyorum. Hürmetler.
Şevval dopamin detoksundan.
Bu arada senin yüzünden bunu videoya koymayacağım şu an.
Kanka ne dedim ki? Asıl bunu koyman lazım.
İmran gerçekten aptalsın.
Hop! Selamünaleyküm gençler.
Ne yapmışım ki ne?
Ne yaptım ki ne?
Şevval bunun için Tuğçe Hoca'yla bile kavga etti. Ama müzik dinlememeni saçma buluyorum kanka. Bence müzik dinleyebilirsin.
Kanka o Tuğçe Hoca'yla kavga etmek için de.
Tamam o zaman aferin amına koyayım. Şak verdim bu duruma. Şevval, hashtag Şevval arkandayız. Başaracaksın. İmran Saat'ı çek, İmran Saat'ı.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte dopamin detoksu Isparta yolculuğu artı masa tenisi videosu çekiyoruz. Şu an yoldayız. Görüşürüz. Ah. Kapattım.
Şaşırdığınızı biliyorum. Böyle bir bitiş de beklemediğinizi biliyorum. Ben bekliyordum. <laughs> Çünkü ben iradesiz bir insanım. Arkadaşlar anlatayım şimdi. Detoksu bozduk. Bugün kaçıncı gün? Bugün kaçıncı gün ya? 13. gün. Biz bozduk. Yani Zeynep'le ben elenmiş olduk. Onu söyleyeyim. Bayağı konuşacak şeyim var. Neden bozduğumuzu söylemeyeceğim. O biraz bize özel kalsın ama yani bozulması gerekti. Bozduk. Neyse. Çok da yorgunum bu arada. Ecrin kazandı. Bunu gerçekten hiç istemiyordum bu arada. Ecrin'in kazanmasını hiç istemiyordum. Onun dopamin videosunu eklemeyi bilmiyorum ama şuraya buraya bir yere eklemek isterim yani. Belki daha önce eklediysem eklemem bir daha. Belki tekrar bilmiyorum. <laughs> Ecrin'i kazandırdık. Maalesef. Buralara geçiyorum artık. Kazananımız Ecrin. Kutluyorum. Dopamin detoksunun bana neler kattığı hakkında konuşuyorum şimdi biraz. Bence merak ettiğiniz kısım ve dopamin detoksunda neler yaşadığımı anlatayım. 2 hafta sürdü bu arada. Bence 2 hafta sayarız bunu. Normalde ben 4 hafta yapacaktım. 2'ye düştü. Sıkıntı yok bu arada yani. Dopamin detoksu biraz boş bu arada. Biraz gerçekten boş. Niye?
Çünkü ben yemek konusunda kısıtlanmayı zaten kendim çok her yemeği yemeyen bir insanım ve gerçekten 2 hafta boyunca yemek yerken çok zorlandım. Onu söyleyeyim. O biraz benim yapımdan alakalı ama yani yememek kolaydı benim için ama yemem gerektiği için kötüydü. Genel anlamda sosyal medyayı bırakmak iyiydi. Müzik dinlemeyi bırakmak kötüydü. Müzik dinlemeyi bırakmayın. Gerçekten bana kötü geldi. Çünkü hani ne bileyim sıkıldım yani artık. Ama sosyal medyayı ben yüklemesem de olur artık. Onu söyleyeyim yani. Başka? Çikolata vesaire yemedim zaten. Ya bunlarla hiçbir sıkıntı yok. Zor, çok o kadar imkansız bir şey değil. Ama tabii ki ben tam anlamıyla yapmadım dopamin detoksunu. Hani WhatsApp vesaire hala vardı. Hani bazı şeyler vardı. Video çekmek normalde çekmemem gerekir. Çektim falan. Yani sanırım imkansız değil. Öyle. Yani dopamin detoksu genel olarak bana gerçekten sosyal medyanın gereksizliğini kattı. Müzik dinlememek çok saçmaydı. Bir de yemek konusunda ben sıkıntı yaşadım. Diğer insanların o kadar yaşayacağını sanmıyorum. Neyse, videoyu böyle bitirmek gerçekten istemezdim. Çünkü çok fazla videom izlenmiş ve onu gördüm. Arkadaşlarım bana söyledi. Videon işte 4000 izlenmiş, 5000 izlenmiş falan. Ne oluyorum, tamam mı böyle? Bayağı mutluydum. Ve sizi de şey yapmak istemezdim hani. Sonuçta benim kazanmamı beklediniz. Şeyi de yapabilirdim. Aklıma geldi. Bir ay boyunca hani video atmayıp bir ay sonra aa işte dopamin detoksundan çıktım falan. Ama abi niye yapayım ki? Ben dopamin detoksunu deneyeceğim dedim ve denedim ve başaracağım dedim. Başaramadım. Bu da hayatın bir gerçeği yani. Bazı insanlar başaramaz. Bayağı boş yaptım ben. Neyse, uzun uzun anlattığımı düşünüyorum sizlere. Dopamin detoksu yapar mısınız, yapmaz mısınız bilmiyorum. Şu an o kadar gereksiz geldi ki bu arada bana. Ama bir deneyim olmuş olur, eğlenmiş olursunuz. Yani bence arkadaşlarınızla falan iddiaya girip yapabilirsiniz. Öyle o kadar da gerekli bir şey değilmiş. Sosyal medyayı azaltacağımı düşünüyorum ama bu sayede. Onun etkisi oldu yani. Öyle. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Daha aktif video atacağım. Bunu da söyleyeyim. Bir de birkaç yorumumu okudum. Gerçekten çok gülüyorum yorumlara ve 60 tane falan yorum gelmiş. Baya güzel yani, bilmiyorum. Adım adım YouTuber'la. Böyle videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.